Çocukların keyfine.
Böyle bir şey yok ya.
Nere? Bak orası abo.
Neresi? Neresi? Ay.
Bak balkon çok kirli desene sen havluyu.
Kızım böyle bir şey ilk daha görüyoruz ya, böyle bir kar yağışı. Dünyanın sonu mu gelecek? Nedir bu? Abo, aynı Erzurum'daki Varto'daki kara kış. Çocuklar okula gidiyor ama hem sis var hem de lapa lapa kar yağıyor. Vay be. İlginç. Çok ilginç bir manzara.
Hele o şey içeri girme, bak balkon çok kirli.
Öyle mi? Tamam.